Ufak yangın çıksa yanar mısın? Ocağını açık unutmuştun, onu kapattık.
İtfaiye ekibi yaşlı kadına durumu anlattıktan sonra evden ayrıldı. Çöp evden şikayetçi olan komşuları ise çözüm bulunmasını istedi.
Değerli izleyenler, özellikle İstanbul'da ama Türkiye'nin dört bir köşesi içinde aynı şeyi söyleyebilirim. Bir tarihin üzerinde oturuyoruz biz. Yani bizim normal sıradan yaşantımız zaten bir açık hava müzesi e, gibi düşünülebilir. Sadece İstanbul'dan söz edersek de böyle Türkiye'nin dört bir tarafında da benzer görüntüleri görebilirsiniz zaten. İstanbul Beyoğlu'nda, Tarlabaşı'nda tarihi binaların kapıları hırsızların hedefinde. Öyle ki bazı hırsızlar gözü dönmüş kapıyı sökmeye çalışıyor. Sökemeyince üzerindeki kulbunu, mandalını falan söküp e, çalıp götürüyor. İşte o anlar.
Kapıların kollarına kadar çalıyorlarmış.
Asırlık kapı bunlar.
İki ayda hemen hemen on kapı götürüldü.
Ne diyeyim, insanlık kalmamış.
Burası Beyoğlu Tarlabaşı, oldukça fazla tarihi yapı var. Tarihi yapılarında tarihi kapıları var. Son zamanlarda buraya hırsızlar dadandı. Tarihi kapıları yerinden söküp götürdü.
Çalınıyor kızım. Kapının bir tanesini götürmüşler, haber verdiler. Öbür kapı da bize kaldı.
Korkuyoruz burada yani. Şu kapıyı alsalar gitseler kalacağız, kapısız kalacağız.
Sizinkini de mi götürmüşler?
Evet, bir, bir iki ay önce götürmüşlerdi. Hırsızlar değerli olduğu için hırsızlar alıp götürüyorlar.
El emeğiyle yapılmış. Çok ağır, yani bu nereden baksanız bir beş yüz altı yüz kilo.
Çalınan kapılar hurdacılara satılıyor ya da o kapılardan antika yeni tasarımlar yapılıyor.
Yine burası da terk edilmiş bir tarihi yapı. Bunun kapıları ise sökülememiş, yerinden çıkartılamamış, oldukça ağır. İşte burada da sökülen bir kapı, yerine ise belediye duvar örmüş durumda.
İki ayda hemen hemen on kapı götürüldü. Yanımızdaki komşunun kapısını bile aldılar.
Tarihi binaların demir parmaklıklarındaki bu süslemeler de kurşundan yapılmış ve oldukça değerli. Gördüğünüz gibi onlar dahi çalınmış.
Sabaha karşı yapıyorlar diyorlar.
Asırlık kapı bunlar. Şu bir binadan bile eskidir bu kapılar. Bina bin dokuz yüz, kapı ama bin sekiz yüz seksen sekiz.
Pencere korkuluklarındaki kurşunlar gibi kapılardaki pirinçten kulplar da çalınmış durumda.
Yani ne diyeyim, insanlık kalmamış.
Mahalleli sık sık polise başvuruyor. Hırsızların yakalanmasını ve kapılarına kavuşmayı bekliyor.
Bir küresel ısınma ve iklim değişikliği teorisi getireceğim ekranlarınıza. Öyle ki ya bu konuda yayınlanmış tabii onlarca rapor var ve her biri çok ürküten, tüyleri diken diken eden şeyler anlatıyorlar. İşte onlardan biri gelecek ekranlarınıza.